Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Bu modeli ister gelin yeleklerinde, isterseniz büyük örgülerde, isterseniz de çocuk örgülerinde kullanabileceğiniz bir model. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi 10 ve onun katları olarak atalım. Artı 6 ilmek de fazladan ekleyelim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi öne aldım. Bütün ilmeklerimi bu sırada ters olarak öreceğim. Evet, sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak örelim. Evet, ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 3 4 5 ilmek ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de saydım arkadaşlar. 2 4 5 ilmeğimi ters olarak ördüm. Buradan 1 2 3 ilmek çıkarıyorum. Devam ediyorum. 1 2 3 4 düz ördüm. Tekrar 1 2 3 ilmek çıkardım. İpimi öne aldım. 1 2 3 4 ilmek ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. Yine bu ilmeğimden 1 2 3 ilmek çıkardım. 1 2 3 4 düz ördüm. Yine 1 2 3 ilmek çıkardım. İpimi öne aldım. 1 2 3 4 ilmek ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arkasına geçtim.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimle beraber 3 ilmek ters olarak ördüm. 4 ve 5. 5 ilmeği ters olarak örüyorum. Şimdi buradaki 3 ilmeğimi, yani arttırdığım 3 ilmeği örmeden alıyorum. Devam ediyorum. 1 2 3 4 ilmek ters olarak ördüm. Yine burada bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştım. Örmeden aldım. 1 2 3 4 ilmek ters olarak ördüm. Yine 3 tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Yani arttırdığımız ilmekleri örmeden alacağız arkadaşlar. Ve 4 ilmek ters olarak ördüm. Yine burada bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. Örmeden şişimi alıyorum. Devam ediyorum ters örgülerime ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Ön tarafına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 4 ilmek ters olarak örüyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki 2 ilmeğimi arkadan bu şekilde alıyorum. Bu 3 ilmeğimi yine bu şişime geçiriyorum. İpimi geriye attım. 2 ilmeğimi 1 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Buradaki ilmeğimi kesiyorum üçünü birlikte. Tekrar bu 3 ilmeğimi bu şişime alıyorum ve 2 ilmeğimi de bu şişime aldım, yerlerini değiştirdim. Devam ediyorum. Yine 3 ilmeğimi kesiyorum. 1 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. 1 2 3 4 ilmek ters olarak ördüm. Devam ediyorum. Arkadan 2 ilmeğimi bu şişime alıyorum. Buradaki 3 ilmeğimi ise sol şişime alıyorum. Düz olarak ördüm 2 ilmeğimi. Bu 3 ilmeğimi kesiyorum. Daha sonra 3 ilmeğimi bu şişime alıyorum.
Çıkarıyorum. 2 ilmeğimi de bu şişimi alarak yönlerini değiştiriyorum. 3 ilmeğimi birden kestim. 1 2 düzümü ördüm. İpimi öne aldım. 1 2 3 4 ve 5 tersimi ördüm. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu sefer arkasında bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Tekrar ön tarafındayım. Devam ediyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 4 ilmek ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimle beraber 5 ilmek. Devam ediyorum. 1 2 düzümü ördüm. Yine buradan 1 2 3 ilmek arttırıyorum. Bir sonrakinden yine 1 2 3 ilmek arttırdım. 1 2 düzümü ördüm. İpimi öne aldım. 1 2 3 4 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. 1 2 düzümü ördüm. Bu ilmeğimi yine 1 2 3 ilmek arttırdım. Bir sonrakini yine 1 2 3 ilmek arttırdım. İpimi öne aldım. Pardon. 2 tane düzüm vardı arkadaşlar burada. Onu da düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. 1 2 3 4 ve 5 tersimi ördüm. Arkasına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimle beraber 3 4 5 ilmeğimi ters olarak ördüm. 1 2 tersimi ördüm.
Örmeden aldım. İkinciyi de örmeden aldım çünkü ikisini arttırmıştım. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tersimi ördüm. Yine 3 ilmeğimi örmeden aldım. Diğer 3 ilmeğimi de örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve kenar ilmeğimle beraber 7 ilmeği ters olarak ördüm. Tekrar ön tarafına geçtim. Devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine kenar ilmeğimle beraber 5 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. İpimi geriye attım. Şimdi yine ilmeklerimin yönlerini değiştireceğim. Buradaki arttırdığım 3 ilmeği bu şişimi alıyorum. Buradaki 2 ilmeği de sol şişime alıyorum. Üçünü birlikte kestim. 1, 2 düzümü ördüm. Tekrar 2 ilmeğimi alıyorum. Yine yönlerini değiştirdim. 1, 2 düzümü ördüm. Üçünü birlikte kesiyorum. Devam ediyorum. İpimi öne aldım. 1, 2, 3, 4 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Yine buradaki 3 ilmeğimi alıyorum. Yönlerini değiştirdim bu tarafa. Üçünü birlikte kesiyorum. 2 ilmeğimi 1, 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. 1, 2. Üçünü birlikte kesiyorum. İpimi öne aldım. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Devam ediyorum. Yine bu sıramızda bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Evet. Arka tarafını tamamladım. Tekrar ön tarafındayım. Evet arkadaşlar, şimdi modelimizi kurduk. 2 sıra, 2 haroşa sırası, haroşaları haroşa, düzleri düz olarak öreceğim. Birinci sırama başlıyorum. Haroşalarımı haroşa şekilde, yani 5 ilmeğimi haroşa olarak ördüm. İpimi geriye attım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane düzümü ördüm. İpimi öne aldım. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi geriye attım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmek düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. 1, 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arkasına geçtim. Arkasında bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, tekrar ön tarafına geçtim. Birinci sıramızı, yani model kurmadan birinci sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci sıramızda aynı şekilde yapacağım. Yine 5 ilmeğimi ters olarak öreceğim. İpimi geriye attım. 6 ilmeğimi düz olarak öreceğim.
Evet, ipimi öne aldım. Yine 5 ilmeğimi, pardon 4 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2, 3 ve 4. İpimi geriye attım. 6 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. 1, 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Tekrar arkasına geçtim. Arkasında bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örelim arkadaşlar. İkinci sıramızda bu şekilde tamamlamış olalım. Evet, iki sıramızı tamamladık modelimizden sonra. İkinci modelimi şimdi tekrar kuracağım arkadaşlar. Aynı altta yaptığımız işlemin aynısını uygulayacağız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimle beraber 3, 4, 5 ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. 1, 2 ve 3 ilmek çıkardım bir ilmeğimden. Devam ediyorum. 1, 2, 3 düz ördüm ve 4 düzümü ördüm. Tekrar 1, 2, 3 ilmek çıkardım. İpimi öne aldım. 1, 2, 3 ve 4 ilmek tersimi ördüm. İkincisine geçiyorum. 1, 2 ve 3 ilmek tekrar çıkardım. 1, 2, 3, 4 düz ördüm. 1, 2, 3 ilmek çıkardım. İpimi öne aldım. 1, 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arkasına geçtim. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5 ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada arttırdığım ilmek var. Bu ilmekleri örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4 tersimi ördüm. Yine örmeden aldım. 1, 2, 3, 4 tersimi ördüm. Örmeden aldım. Devam ediyorum. 2, 3 ve 4. Yine 3 ilmeğimi örmeden alıyorum. Devam ediyoruz.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine 3, 4, 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi geriye attım. Buradaki iki ilmeğimi bu şişime aldım ve bu ilmeklerimi yine bu şişime geçiriyorum. Daha sonra iki ilmeğimi düz olarak ördüm. İkisini birlikte kesiyorum. Buradaki arttırdığım ilmekleri bu şişime aldım ve bu ilmekleri de sol şişime alıyorum. Yine ikisinin üçünü birlikte kesiyorum. 1, 2 düzümü ördüm. İpimi öne aldım. 1, 2, 3, 4 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Yine bu iki ilmeğimi bu tarafa, bu 3 ilmeğimi de bu tarafa alıyorum. 2 düz ördüm. İlmeklerimi kestim. Tekrar bu 3 ilmeğimi bu tarafa alıyorum. Devam ediyorum. Üçünü birlikte kestim. 1, 2 düzümü ördüm. İpimi öne aldım. Yine 1, 2, 3, 4 ve 5 tersimi örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3, 4, 5 tersimi ördüm. Devam ediyorum. Bu sıramızda sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak örüyoruz. Evet, tekrar ön tarafındayım. Yine 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Devam ediyorum. 1 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. 1 2 ve 3 ilmek çıkardım. Devam ediyorum. Bir sonrakine 1 2 ve tekrar 3 ilmek çıkarıyorum. 1 2 düz ördüm. İpimi öne aldım. 1 2 3 4 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. 1 2 düzümü ördüm. Yine buradaki 1 2 3 ilmek çıkardım. Devam ediyorum. 1 2 3 ilmek tekrar çıkardım. 1 2 düzümü ördüm. İpimi öne aldım. 1 2 3 4 ve 5 tersimi örüyorum. Tekrar arkasına geçtim. 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 ilmeğim daha var. Onları da ters olarak örüyorum. Buradaki 3 ilmek arttırdım. Tekrar 3 ilmek arttırdım. Bunları örmeden alıyorum. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8 ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine üçer ilmeklerim var. Bunları örmeden diğer şişimi alıyorum ve devam ediyorum. Evet, tekrar ön tarafına geçtim. Yine 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi geriye attım. Buradaki ilmeklerimi yine yönlerini değiştireceğim. 3 ilmeğimi sağ şişime, buradaki 2 ilmeğimi sol şişime aldım. Üçünü birlikte kesiyorum. 1 2 düzümü ördüm. Tekrar arkadan 2 ilmeğimi sağ şişime ve 3 ilmeğimi sol şişime alıyorum. Devam ediyorum. 1 2 düzümü ördüm. 3 ilmeğimi birden kesiyorum. İpimi öne aldım. 1 2 3 4 ilmek ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. 3 ilmeğimi yine sağ şişime aldım.
2 ilmeğimi son şişime alıyorum. Yine üçünü birlikte kestim. 1 2 düzümü ördüm. Arkadan yine 2 ilmeğimi sağ şişime, 3 ilmeğimi de sol şişime alıyorum. Yine düz örmeye devam ediyorum. 2 ilmek düz ördüm. Üçünü birlikte kestim. İpimi öne aldım. 1 2 3 4 5 tersimi ördüm. Evet arkadaşlar, arkasında bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz ve modelimiz bu şekilde devam edecek. Daha sonra iki haroşa sırası tersleri ters, düzleri düz olarak örerek buradaki ortadaki modelimizi oluşturacağız. Modelimizin kurulumu bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben sizler için büyük halinde hazırladım. Şu şekilde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok şık, çok güzel duran bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.